Şimdi bunu yapacağız.
Deneriz.
Dur hemen göstereyim. Bakalım olacak mı? Gözüküyor mu? <laughs>
Ne diyeyim?
Hayır, yan durmalısın.
Böyle mi?
<laughs> Arkanı dön.
Nasıl döneceğim?
<laughs> Dön. Tamam. Çömel.
Hadi.
Dur ben de çoraplarımı çıkarayım bakalım.
Hadi.
Düşmezsek iyidir.
Hadi hadi.
Azıcık yüksel. Azıcık yükselip alçalsana ama biraz daha sakin. Aferin sana. Hadi bakayım. <laughs> Sıradaki gelsin.
Titanic yaptık havada.
Size de göstereyim. İkinci hareketimiz budur. Bakalım nasıl olacak. Otur. O hoca ama. Biraz bu tarafa gel.
Böyle mi?
Böyle. Bir de böyle gelmelisin çünkü indiğinde kafan dran diye oraya yapışabilir yani.
Şöyle mi? Böyle mi?
Tamam. Şimdi sen yat. Yatarak başlangıç daha kolay olacak senin için. Bir de beni sağlam tut, tamam mı?
Tamam.
Uçurma. Hadi bakalım. Şimdi omurganı yuvarlayarak yükseleceksin, tamam mı?
Hı hı.
Mekik çeker gibi düşün.
Tamam.
Haydi bakalım kalk. Ah, ama ben çok kısa da kaldım. Ayaklarımı... Şimdi çok çektin. Çok çektin. Ay.
Şöyle mi tutayım?
Tamam. Hayır, bileklerimden tut. Ama beni çekme ya da çok itme.
Tamam.
Tamam, şu duruş çok iyi bak.
O zaman şöyle biraz açayım şöyle.
Hayır. Al nefesini, yuvarla omurgayı. Ulan derse...
Hayatım öyle nasıl yapacağım yani?
Çok bekledik orada. Dur tamam, geliyorum yine. Kal orada. Geliyorum. Hadi.
Bak hafif açarsam bacaklarımı
Açma. Hadi yüksel.
böyle yükselemem ki, aşırı ağır geliyor. Şöyle biraz itmem lazım yani.
Hadi.
Nefes al da bayılacağım.
Oldu olacak, çıkarayım. <laughs> Manyak!
Oğlum çıktı, ne yapayım?
Uçuyordum.
Hayır, tuttum ben seni. Dengeli indirdim.
<laughs>
Oldu olacak, çıkarayım sana.
Dur şunu şuradan takayım da güzel.
Ee.
Ya ben takmıştım bunu. Geliyorum. Hadi son denememiz olsun bu. Hı. Şimdi açılmayacak. Ne dedin?
Devam devam.
Hadi. Sımsıkı tut beni bak, sakın bırakma.
Tutuyorum tutuyorum. Hiç sıkıntı yok. Sen rahat ol.
Hadi. Yuvarla yüksel. Devam. Devam.
Hayır, şekil verdirttim sana havada estetikli.
Sana mı kaldı? Devam.
İyi mi?
Tamam, bunu da yaptık. Şimdi üçüncü de sıra. Üçüncü hareketi hocanın sayfasından seçemedim. Hemen kendim araya bir squat sıkıştırıyorum. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi sırt sırta dönüyoruz Hüseyin. Benim bir duvar olduğumu düşün. Ben de senin bir duvar olduğunu düşünüyorum. Zaten bazen duvara konuşuyormuşum gibi oluyor. Hiçbir şey anlamadığım için. Yapıştır, yapış bağa.
Evet.
Şimdi yavaşça sırtın bana tamamen destekli olarak çömelmeye başla.
Tamam, başlayalım mı?
Hadi. Hadi. Kollarımızı bırakalım mı?
Bırakalım.
Biraz daha atraksiyon katalım bu işe. Hadi. Topunuz yoksa duvarda bu hareketi yapamıyorsanız, wall squat yapamıyorsanız kocanızla beraber çalışabilirsiniz. Yemin ediyorum şu an aklıma bir fenalık geldi ama sonra kesin kafan kırılır senin, sen iyi düşmeyi de beceremezsin. <laughs> Şuradan bir çekilecektim var ya sen yapınca.
Ama var ya, direkt şuraya çarpacaktım biliyor musun?
<laughs>
Lambur lumbura da devrilecektim ben sana.
Yani sırf onu düşündüğüm için bir şey yapmadım.